Et bien sûr, j'invite euh, Monsieur Dursun Özbek à nous rejoindre sur la scène ici. Et je laisse euh, l'ambassadrice de France, Isabelle Dumont, nous présenter qui est Dursun Özbek, même si je sais qu'il n'a pas besoin d'être présenté à vous.
Monsieur Dursun Aydın Özbek, au nom du groupe diplomatique francophone d'Ankara, je vous décerne le prix de la personnalité francophone de l'année au titre de l'année deux mille vingt-cinq. Félicitations à notre lauréat et félicitations à la communauté francophone. Merci.
Fransızca konuşan ülkelerin e, büyükelçileri Ankara'da kendi aralarında toplanıyorlar. E, ilk defa e, Türkiye'de yılın e, Frankofon Fransızca konuşan e, adamı olarak öyle bir seçim yapıyorlar. Ve e, bana anlattıkları kadarıyla oy birliğiyle e, beni seçiyorlar. Tabii e, bu çok anlamlı, çok e, güzel bir ödül. E, Galatasaray'ın tabii başkanı olmam ayrıca bu ödüle başka bir kıymet veriyor. Çünkü çekil, seçilen şahsiyet, kişilik e, sadece kendi e, özel hayatıyla değil, Galatasaray'da yaptıklarıyla da e, bu ödüle layık görülüyor. E, dolayısıyla e, çok sevinçliyim. E, hem e, burada büyük payın Galatasaray'da yönetime geldikten sonra yaptıklarımızın onları büyük ölçüde etkilediğini düşünüyorum. E, ve e, böyle bir ödül e, Galatasaray Başkanı olarak e, Çok onur verici ve Galatasaray'da yakıştı diyorum.
Hı hı. Sayın Başkan, bu lisede okudunuz, bu sıralarda e, eğitim gördünüz. Geçen ay bir başka onura layık görülmüştünüz. Üst üste ödüller. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi e, takdir edilmek güzel bir şey. E, ben ve arkadaşlarım Galatasaray Spor Kulübü için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu da takdir ediliyor. E, edildiği için de çok mutluyum. E, hem şahsım hem de arkadaşlarım adına mutluyum. Çünkü bu ödüllerin hepsi e, sadece benimle ilgili değil, e, arkadaşlarımın verdiği destek ve onların adına da alınan bir ödül. E, dolayısıyla e, keyifli bir dönem geçiriyoruz. İnşallah böyle devam edecek.
Başkanım, Galatasaray e, çarşamba günü Şampiyonlar Ligi maçında Hollanda deplasmanında Ajax'a konuk olacak.
Evet.
Bu mücadeleyi değerlendirirseniz buradan neler söylersiniz tüm camiaya?
Şimdi e, üçte iki yaptık. E, Ajax deplasmanına gidiyoruz. E, amacımız Şampiyonlar Ligi'nde bugün, e, bu sene taraftarlarımızı memnun etmek, e, zirveye doğru tırmanmak. Dolayısıyla Ajax maçı bizim için önemli eşiklerden bir tanesi. İnşallah onu da güzel bir sonuçla geçmeyi planlıyoruz. E, ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. E, ama Ajax önemli bir eşik. Tabii şimdi bakın, Fransızca konuşan özellikle Afrika'daki ülkelerin e, birçok oyuncusu Galatasaray'da oynadı. Bizde formasını terletti. E, dolayısıyla bu tabii onların ülkesi açısından, yani mesela özellikle Afrika büyükelçileriyle konuştuğumuz zaman bana tek tek e, burada kimlerin oynadığını e, kendi ülkelerinden bahsediyorlar. Ve ülkelerinde de bu oyuncuların her zaman Galatasaray için pozitif konuştuklarını, Galatasaray'ın reklamını yaptıklarını söylüyorlar. Bu önemli bir şey. Tabii bu ödül de yine bu bakımdan e, bu ilişkileri sağlamlaştıracak bir ödül. E, dolayısıyla son derece memnunum bu ilişkilerden.
Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Tebrikler.
Tebrikler.
Sağ olun.